Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir şu sıralar Afra Saraçoğlu ile tatildeyken acı haberle sarsıldı. Amca olacağını büyük bir sevinçle paylaşan Mert Ramazan Demir'in yengesi bebeklerini kaybettiğini sosyal medya hesabından duyurdu. Allah'ın bizim için farklı planları varmış şeklinde açıklama yaptı. İşte o görüntüleri, acı görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsunuz yorumlarda yazın. Ben çok üzüldüm bu duruma. Gerçekten Allah kimseye böyle bir şey, evlat acısı yaşatmasın arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsunuz yorumlarda buluşalım. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden anında işsiz haberdar olabileceksiniz.